Selamünaleyküm, herkese iyi günler. Bugün 30 Nisan 2020 Perşembe. Sokağa çıkma yasağından bir gün önce değil mi?
Evet.
Şimdi burası neredeyse bu sene hiç meyve gözü yoktu. Burada da daha şiddetli. Burası da aynı Rootpac 20 anacına şey değil mi Sami abi?
Ferragnes Ferraduel.
Ferragnes Ferraduel 4 yaşında.
Burası 4 yaşında.
4'ü bitirdi 5'e mi girdi? 3'ü bitirdi 4'e girdi.
4, 4, 3'ü 4'e girdi.
Ha. 3'ü bitirdi 4'e girdi. Aşağıdaki tarla buradan sonraki yıl kuruldu. 2'yi bitirdi, o 3'e girdi. Şimdi burada verim de azdı geçen sene. Meyve gözü de neredeyse yoktu o geldiğimizde. Değil mi?
Evet.
İşte orada yaprak beslemesi yaptık. Hatta onun videosu da var da. Şimdi kolajlama falan yapmam ben herhalde. Yani meyve gözlerinin falan kabardığı vesaire. Ama bak burada şöyle gördüğün gibi geçmiş yıllardaki gözler çok boş. Sami abi bana geçen sene buranın resimlerini gösterdi. Ciddi derecede fosfor ve azot eksikliği yaşamış. Yani şu an kendini toparlamış, daha dingin duruyor. Mesela yaprak kitle endeksleri aşağıya göre daha iyi buranın.
Evet.
Şimdi burada da yine üre, mikroelement ve wormy solucan gübresi yaprak beslemesi yaptık. İşte buradaki performans aşağıya göre nispeten daha seyrek değil mi?
Seyrek.
Ama ve lakin buranın geçen sene meyve gözü kalitesini görseydiniz, yani söksek mi <laughs> sökmesek mi durumundaydı.
Hiç olmayacak diyor. Aynen öyle.
Yani ona nazaran geriye doğru iğnelerin patlaması, hani çiçek açmasa dahi şu şöyle gördüğünüz gibi gözlerin vejetatif patlaması, işte şu gözlerde işte çinko eksik. Şurada triptofan hormonu üretilmemiş zaten. Rezerv olarak çinko eksik. Ve yaprak kitle endeksleri ne kadar küçük. Şimdi gelen gözlerde de yaprak kitle endeksleri büyük. Şimdi bademde yani böyle sert çekirdeklilerin hepsinde değil de karakterine göre şeftali, nektarini ayrışır bunlardan. Kirazdır, kayısıdır vesairedir. Şurada görmüş olduğunuz yaprakların büyüklüğü. Bak Sami abi. Şuradaki bunlara mahmuz yaprak mı diyorlar. İngilizcesi spur leaves. Ben Türkçesine
Evet.
yani ben denk gelmedim bilmiyorum. Neyse. Buradaki bu yapraklar en son makroelement eksikliği gösterir. Örneğin burada bir magnezyum eksik olsa, ki şu an emareleri görülüyor sende. Neyse. Şu yeni senenin meyve Dalında şu yaprakta görülür magnezyum eksikliği.
Dalı.
Bunda görünmez hemen. Neden? Çünkü şu meyve, bu vatandaşın işi tohum üretip neslini devam ettirmek. Bizim kaşımızın gözümüzün hatırına meyve vermiyor. Genetik kodu böyle. Dolayısıyla şu tohum yatağının içini dolduracak olan fotosentezin %60'ını şu gördüğünüz yapraklar yapıyor. Dolayısıyla bunların kalitesini arttırmaya yönelik yıl sonunda çok ciddi bir şu meyve gözü kalitesini arttıran bir besleme yapmamız lazım. Yıllık yaptığımız besleme mesela şu geçen senenin sürgünü. Şuradaki meyve gözlerinin çiçekli mi açacağını, örneğin burada iki tane çiçek açacak. Şöyle göstereyim. İki tane, üç tane çiçek açacak bir fotosentez yapabilmiş, enerji biriktirebilmiş.
Efendim.
Şuradaki meyve gözlerini boş geçmesi, buradaki bunların uzunluğu, boğum arası vesairesi falan tamamen komple nasıl derler?
Efendim. Kimi arıyorsun?
Yıl sonuna kadarki beslemenin ürünü onun meyve gözü mü açacağı, yoksa böyle vejetatif bir göz mü olacağı, böyle generatif bir göz mü olacağı, yıl boyu beslemede meyve gözü ayrım noktası diye anlattığımız evrede gerçekleşiyor. Daha sonra onun kuvvetli kaç çiçek açacağı, bunların sayısı, kuvveti. Bakın şimdi şurada 3 tane meyve var ve şu zayıf bir embriyo. Yani burada dökerse, strese girerse bunu döker. Şimdi biz beslersek, desteklersek dökmeyebilir ama bu üçünden nazaran bunu döker. Bunu sadece badem olarak düşünmeyin. Hemen hemen her ağaçta böyledir. Bunların sayısı, her birinin kalitesi, tozlanma, döllenme yeteneği. Sami abi de işi şansa bırakmamış. Buranın yağışı meşhur. Bir hafta önümüzde, bir hafta boyunca yağış var değil mi?
Evet. Bir hafta.
Monilya ilacını yağıştan da atamıyorsun, yeri geliyor.
Attım daha da bitirdim.
Yani yok yani normalde yeri geliyor atamıyorsun.
Ha tabii tabii tabii.
Yani monilya ilacı atamadığı yıllar oluyor.
Tabii. Evet.
Dolayısıyla buradaki yağışta yağışım çok diye işi şansa bırakmamış. Arı getirip tozlanmayı da garanti altına almış. Ama buradaki meyve gözünde kalite olmasa arı ne taşıyacak? Polen olmazsa, dişicik tepesi olmazsa, şöyle bir göz, meyve gözü oluşturmazsa arı ne taşıyacak?
Aynen. Polen yok.
Buraya ne getirebilir arı? Burada ne yapabilir? Dolayısıyla bir potansiyel oluşacak ki arı o potansiyeli tozlanmayı gerçekleştirerek meyveye dönüştürecek. Dolayısıyla buranın görüntüsü her ne kadar aşağısı kadar iç açıcı olmasa da buradaki performans bizi daha fazla memnun etti. Çünkü buradan tamamen neredeyse umudu kesmiştik. İşte <clears throat> hani ben size anlatıyorum ya, yıl sonundaki yaprak dökülmeye 30-40 gün kala olan besleme programı meyve gözü kalitesinin yarısıdır diye. İşte burada bariz örneği var Sami abi. Sen bunu birebir yaşadın.
Evet bunu.
O yayını da dinledin tabi.
Evet. Tabii.
Aynen öyle. Yani Aynel yakin, hakkel yakin şu an biliyorsun yani.
Biliyorum artık bunları.
Biliyorsun ilim bilmek üç türlüdür. İlmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin. Var mı kurt? %90. Bakalım.
Bak çıkmak üzere.
Çıkmak üzere evet.
Bak canlı.
Başında kalan meyvedeki badem iç kurdu.
Bak.
Evet. Hemen cenazesini okuyalım.
Hemen. Evet.
Evet. Yani üç türlü bilmek vardır. İlmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin. Arapça kökenlidir. İlmel yakin teoride bilmek. Aynel yakin görerek, gözle de buna şahit olmak. Hakkel yakin yaşayarak bilmek. Şimdi
Şunun sebebi nedir?
o monilya.
Ya buraya yaptık bunu öyle diye böyle.
Tamam da enfekte etmiş yani, yapacak bir şey yok. Burası rüzgar almıyor vaziyet.
Evet.
Nemlice kalıyor. Ondan kaynaklı.
Sadece bu ağaçta var.
Tamam. Başka ağaçları da sıçrayabilir. Onları hemen budarsın, temizlersin yani.
Hı hı.
Monilyadan kurur öyle. Geçen sene de kurmuş bak.
Evet.
Bak şurada geçen seneki kurular falan da var.
Rüzgar olmadığı için herhalde.
He, belki de ilaç da tam tesirli atılmamış da olabilir.
Olabilir.
Kenarda diye hortumu çekmemişler. Bak burada da var.
Hı. Ama geçen seneye nazaran az.
Tabi beslendiği zaman yani şimdi bu yaprak toprak besleme programı düzgünü uygula istersen monilya ilacı atma diyeceğim ama hani atma demiyorum ben.
Evet.
Hani atmasan dahi normal randıman alırsın. Bitki meyve vermeye meyilli oldukça enerji kaybeder. Mikroelementlerini, enzimatik reaksiyonlarını meyve vermeye harcar, kendini koruyamaz. Dolayısıyla ya meyvesiz olur, monilyasız olur.
Şu bit 2.70'de sınırlayacağız bunu tepeyi.
Evet. Zaten kendisi bunu sınırlar. Eğer meyve verirse sınırlar. Meyve vermezse habire vejetatif devam eder.
Gidiyor.
Dolayısıyla şu geriye doğru, mesela şöyle göstereyim.
Hı hı.
Şunlar geriye doğru göz patlatmaları. Bu seneki beslememizde buradaki kalitesiz gözleri de geriye doğru patlamaya.
Evet.
Mesela şurada bakın. O yaprak beslemesi şuradaki gözü patlamaya itmiş yani. Şuradaki gözü meyve tutmaya itmiş. Bunlar geçen sene boş olan gözlerdi.
Evet.
Yani içerideki o iğnelemeler dediğimiz iğnelemeler de yeni seneye.
Sökecektim burayı ben.
Evet. Şimdi diyor mu keşke geçen sene baştan itibaren besleme programını devam etseydik diye.
Ya işte sonra sizinle şey yaptık ya.
Evet. Nasip işte her şey.
Evet.
Yani gayet umut vaat ediyor yani.
Ya ben <laughs> şaşıyorum zaten onun şeyine.
Evet.
Yani yoksa dedim ki burayı sokayım, bura olmadı. Belki dedim toprağını beğenmedi diye düşündüm. Ama iyi yani.
Evet.
Hiçbir sıkıntı olmadı. Demek ki buna verdiğin zaman Alıyorsun. Yani geçen sene bunun 1/4'iydi çiçek.
Evet.
Geçen sene.
İlk sene burayı diktin.
Evet.
Buradaki randımana baktın.
Evet.
Aşağıdaki 10 dönümü kurdun.
Hı.
Hatta senden görüp 90 dekar, 100 dekar arazi kuranlar da oldu.
Burada şu an için köyümde benim 45.000 dikim var.
Rootpac 20 anacına değil mi?
Rootpac 20 anacına.
İlk seneki performansa sonra Sami abi dedi millete ön ayak olduk. Ama randıman aldıramazsak
Evet. En büyük korkum oydu benim.
günahına girmiş oluruz. İşte böyle bir çalışma yaptık geçen sene.
Mesela bak. Şu ağaçların boyları.
Evet.
Geçen sene meyve olmadığından bak çıktı gitti, gördün mü?
Aynen öyle.
3 metreye buldu.
Aynen öyle.
Artık sınırlayacağız onların tepesini.
Aynen öyle. Şimdi meyve verdiği zaman sen bunu sınırladığında zaten daha fazla bir gelişim gösteremez yani. Önemli olan bunun meyve vermesi.
Evet.
Bir de önceki yıllardaki kültürel işlemlerde örneğin şu dal mesela şöyle çok uzun bırakılmış. Bu dal da uzun, bu dal da uzun. Yani biraz terbiye gerekebilir geriye doğru.
Yapılır onlar.
He.
Zaten bu sene şey getirdim. Lüksürüm aldım. Onunla devamlı yapacağım.
Anladım. Yani buradaki performans da böyle. Yani yılı neredeyse boş geçiren bir ağaç bomboştu yani. Hiç meyve gözü kabarmamıştı Eylül'de dahi. Hiçbir tomurcuk yoktu. Bomboş geçen sezonu
Ben buna mucize diyorum.
iki yaprak gübresiyle işte sezonun yarısını da böylelikle kanıtlamış. Sizlere de bunu video ile göstermiş olduk. Bademle ilgili iki videomuz olacak. Biri aşağıda, biri burada. Aşağıdaki 3 yaşında, buradaki 4 yaşında. İkisi de 30 Nisan 2020 Perşembe günü çekildi. Gayet güzel. Yani bu meyve gözlerini olabildiğince oluşturduğunu düşünsene.
<laughs> Ağaç yıkılır o zaman.
Bir de burada verim videosu çekeriz. Sene içinde de buradan video yayınlarız. En azından Bodur bademi de merak eden
Evet.
gelip Sami abiyi ziyaret etmek yerine buradan izler, öğrenir yani.
Hayır. Tabii.
Tamam. Var mı bir söylemek istediğin bir şey?
Yok abi yok, sağ ol.
Eyvallah.
Yani sayende oldu bu böyle.
Nasip sen nasipte ne varsa olur.
Tabii nasip.
Yani sene başında biz besleme programı yapalım derken o ipin ucu kaçtı. Sadece solucan gübresi aldı Sami abi. Bir belli bölgeye sadece tabandan akıttı. Başka uygulama yapmadı. Yaz sonuna doğru biz de sebze mebze diktiydik zaten. Çok şey yapamadık. Nasıl derler? Takibini yapamadık. Sonra yaz sonu bak burada da var.
Şükür.
Hı hı.
Evet. İşte yağışlar ilaç atmayı engelliyor. Monilyayı da riskini de arttırıyor. Bunlardan kurtulmak lazım Sami abi.
Gene yağacak bak hava.
Nasip.
Ve de bir hafta gösteriyor.
Mücadeleye devam. Çiftçilikte yaptım bitti. Gömdüm çıkacak yok.
Evet.
Hep mücadele, hep mücadele, hep mücadele. Mücadeleye devam edeceğiz.
Ki ben buraya 3 defa bunun ilacı attım. 2 defa diyorlar ya.
Evet.
Ben 3 defa attım.
Ya işte daha beslenmiş olsaydı iki defayla da idare ederdi. Çok da öyle ciddi bir hasar yok gibi.
Yok yok.
Bakalım şu petal yapraklar döküldüğünde ne olacak?
Evet.
Herkese teşekkürler, iyi günler.